Hele bana bak. Sen şurada otur bekle, ben iki rekat namaz kılıp geleyim, tamam? Ama biz de PARA BOLO İSTANBOL'O. Burada bir bok yok. Kalk gidelim. Uf, bu iş böyle olmayacak. Hele benim o çekicimle hurcimi getirin. Dur ben üstümü değiştireyim. Tamam. Merhaba sayın seyircilerimiz, sabah haberleriyle sizlerle birlikteyiz. Şok şok şok. Sultanahmet'te izinsiz kazı yapan bir vatandaşımız gözaltına alındı. Mahkemede verdiği ifade ise bir hayli ilginçti. İzliyoruz. Aha burası. Bismillah.
Anlat evladım.
Hakim baba, bir gün ben, sen, Hamit, Hasan kimseye söylemeyesen.
Gevezeliği bırak, düzgün anlat. Neden buradasın?
Yanlış anlama hakim baba. Tabiatımız gereği bizim rahat etmediğimiz yerde kimse istirahat edemez. Dediler taşı toprağı altındır, geldim İstanbul'a. Ne demiş aşığımız? Parsel parsel eylemişler dünyayı. Ben de baktım parsellemişler burayı. Dedim bela var mı? Aldım çekücü elime. Düştüm Hazreti İsa'nın tasının peşine. Madem bu topraklar bizim, altındaki de hepimizin. Tam kazıydım, devletin askerleri beni yakaladı. Sence suçum neydi hakim baba? Çekücümü verin, gideceğim. Sen de yaz bacım. PARA BOLO İSTANBOL'O.